Efendim sıradaki konumuz medikal estetik dünyasından Doktor Aslı Şimşek Azlar bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Geçtiğimiz günlerde yaptığımız, sizinle yaptığımız röportajlarda değindiğimiz konular sağlık gündeminde çok önemli bir yer tuttu. Bugün de sizinle yeni bir dosyayı, yeni bir başlığı açıyoruz. Kombinasyon mezoterapilerini konuşacağız. Evet, mezoterapinin ilk uygulanmaya başladığından bugüne kadar ne kadar çok şey değişti, değil mi hocam?
Çok hocam. Biliyorsunuz biz ilk başladığımız zaman ampulleri karıştırarak kendi karışımımızı oluştururduk. Oysa şimdi herkes de birbirinden saklardı.
Herkesin gizli formülleri vardı hocam.
Ama şimdi işimiz çok kolaylaştı. Enjeksiyona hazır kokteyllerimiz var.
İnternet çağındayız. Bir kimsenin bir başkasından bir şeyi saklama ihtimali yok. Saklanmasın da zaten. Her şey en çarpıcı açıklığıyla ortada bulunsun. Herkes bundan faydalansın.
Tabii.
Peki, şimdi hocam kombinasyon mezoterapileri. Bir etken madde değil de birçok etken madde. Bu uygulamalar hakkında ne söyleyeceksiniz?
Kombinasyon mezoterapilerini uyguladığımız zaman hem elimiz güçleniyor hem de ciltteki yaşlanmanın tüm belirtilerine karşı bir uygulamamızı oluşturmuş oluyoruz. Elimizi bu açıdan kuvvetlendiriyoruz. Çünkü yaşlandıkça cilt hidrasyonunu kaybediyor, nemini kaybediyor, dolayısıyla kırışmaya başlıyor. Leke oluşturan hücreler daha düzensiz çalışmaya başlıyor. Bir miktar tabii ki elastin kolajen fibrillerini kaybettiği için, eskisi kadar iyi üretilemediği için elastikiyetini kaybediyor, turgor tonusu bozuluyor. Ama bu kombinasyon mezoterapileriyle bütün bu semptomları tedavi etme şansımız oluyor.
Şimdi peki bildiğimiz etken maddeler, mezoterapide kullanılan birçok etken madde var. Bildiklerimizi de masanın üzerine çıkartalım. Böyle güçlü altyapısı, bilimsel altyapısıyla birlikte doku dostu dokularda birden fazla etkiye yol açan mezoterapileri etken maddeleriyle değerlendirelim. Neler kullanılabiliyor böyle bir altyapı içerisinde?
Her zamanki gibi eğer antiaging amaçlı bir mezoterapide düşünüyor isek hyaluronik asit olmazsa olmazımız. Polinükleotit somon DNA olmazsa olmazımız. Tabii ki amino asitler yine elastin kolajen fibrillerinin ana ham maddesi olduğu için bunlar, büyüme faktörleri, antioksidanlar, bunlar mutlaka majör moleküller oluyor, elementler oluyor.
Bu çok önemli bir detaylardan bahsediyoruz. Çünkü biz geçmiş yıllarda meslek tecrübesi içerisinde tek başlıklıydık. Şimdi çok başlığa dönüyoruz. Şimdi elde olan bu veriler çerçevesinde doğru moleküller altyapısında bir tedavi başlığı Kombinasyon mezoterapisi. Bu uygulamanın ete kemiğe bürünmüş halinden bahsedebilir misiniz? Ne uygulanıyor? Nasıl uygulanıyor?
Buna PrimeStar uygulaması diyoruz. Nedir? Bunun içerisinde biraz önce konuştuğumuz tüm etkenler var. Hepsi içinde mevcut. Böylelikle yaşlanmanın tüm belirtilerine karşı tedavi elimizi güçlendirmiş oluyoruz. Neler var? Biraz önce konuştuğumuz gibi glutatyon, hyaluronik asit, somon DNA, amino asitler ki 12 taneydi, amino asit sayısı da 17'ye çıktı ve büyüme faktörlerimiz var.
Glutatyonu leke tedavisinde kullanıyoruz.
Evet.
Polinükleotit namı değer somon DNA'ları dokuyu yenilemede, yaşlanma karşıtı tedavilerde kullanıyoruz.
Hı hı.
Su tutmada hyaluronik asiti kullanıyoruz. Yani siz aslında bize yeniden yapılanmadan bahsediyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Şimdi bunları dilerseniz masaya yatıralım. Çünkü herkes ister hem gençleşmeyi hem lekelerden kurtulmayı.
Hı hı. Hı hı.
Hem gençleşmeyi hem kırışıklığın gitmesini. Hem gençleşmeyi hem de bunu kalıcı olarak sabitleyecek bir değişimi herkes ister. Bu değişimi uygulayan bu bahsettiğiniz yöntem nasıl bir yöntem? Nasıl iğne batırıyorsunuz? Nasıl <laughs> enjeksiyon yapıyorsunuz? Biraz daha açar mısınız hocam?
Tabii. Yine zaten ana başlığımız bir mezoterapi uygulaması gibi, cilde mezoterapi tekniği gibi küçük iğnelerimizle dermis dediğimiz cildin bir takım katmanları var. Dermis tabakasına enjeksiyonlarımızı belirli aralarla aşağı yukarı 0,5-1 santim aralarla uygulayabiliyoruz. Nerelere uygulayabiliyoruz? Periorbital bölge dediğimiz göz çevresi, üst göz kapağı, alt göz kapağı da dahil tüm rejuvenasyon efekti istediğimiz her yere mezoterapi tekniği gibi uygulayabiliyoruz.
Cildin kendisine, yani cildin üst tabakalarına yapılan bir mezoterapi uygulaması.
Hı hı. Hı hı.
Peki dokuların zeminindeki yer yer yaşlanmayla ortaya çıkan elastikiyet kayıplarını nasıl gideriyor bu yöntem? Çok mu yayılıyor? Nasıl, mekanizma nasıl hocam?
Şimdi içinde yine tabii ki farklı molekül ağırlığında hyaluronik asit partikülleri söz konusu ve bu hyaluronik asit partikülleri çapraz bağsız. Dolayısıyla periyodik bir sıralamayla enjeksiyonumuzu gerçekleştirdiğimizde bu çapraz bağsız hyaluronik asit molekülleri cilt altında tamamen bir dağılım gösteriyor. Dolgudan farklı olarak cilt altında homojen bir dağılım göstererek bulunduğu yerde su moleküllerini tutuyor ve hidrasyonu sağlıyor.
Bu işlem kısa mı sürüyor? Uzun uzun bir sürede mi gerçekleşiyor? Tedavi etkinliği kişilerde ne kadar devam ediyor?
Hı hı.
Tedavinin uygulama süresi seans olarak 10-15 dakika, çok kısa. Tabii ki seans sayısı hastanın ihtiyacına göre değişiyor. Dolayısıyla hastanın analizini yaptıktan sonra, gerçek ihtiyaçlarını belirledikten sonra buna göre uygulama protokolümüzü belirliyoruz hasta nezdinde.
Geleneksel olarak dolgu uygulanan, mezoterapi yapılan çok hasta var.
Çok.
Bu hastalara da buna benzer kombinasyonlarla teknolojinin armağanı bu yeni teknikler yapılabilir mi? Yani dokularda geçmişte yapılan uygulama işlemlerle çatışma olasılığı var mıdır?
Çatışma olasılığı yok ama hepimizin korkusu biliyorsunuz hocam, bundan bir 10-15 yıl önce herkes bir kalıcı dolgu yaptırmış durumda. Dolayısıyla hatta bu tarz hastalara yeniden bir dolgu reputasyonu yapmaya bile çekiniyoruz. Ama bu uygulama bu konuda da elimizi güçlendiriyor. Dolayısıyla eskiye ait herhangi bir tedaviyle geçinememezlik veya herhangi bir alerjik reaksiyon durumu söz konusu olabilir mi? Hayır, olmuyor.
Bir de parantez içinde özel bir şey sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu moleküller, bu işlemlerin içerikleri arttıkça, yoğunlaştıkça, kimyasal altyapılar fazlalaşıp farklılaşınca ağrı oluşma olasılığı da miktarda bir miktar artıyor. Bu uygulama, <laughs> bahsettiğiniz uygulama ağrılı bir uygulama olabilir mi acaba?
Ağrılı bir uygulama değil, son derece tolere edilebilen, kişinin de hemen günlük hayattan kopmadan zaten 10-15 dakika sürüyor her bir seansımızın süresi. 10-15 dakika içerisinde günlük hayatına rahatlıkla devam edebiliyor. Belki çok küçük ekimoz demeyelim ama küçük morluklar olabilir. Onlar da herhangi bir BB kremle rahatlıkla kapatılabiliyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bize çok güzel bilgiler, çok yeni bilgiler verdiniz.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.